Dondurucu soğuklar hayatı olumsuz yönde etkilese de beraberinde de bazı güzellikleri de getirdi. İşte gördüğünüz gibi dev şelale geceleri eksi yirmilere varan soğuklar nedeniyle adeta buzdağına dönüştü.
Çok güzel. Girlevik Şelalesi'nin yazı da çok güzel, kışı da. Bir kışın geldik, öğretmenlerimiz de hep getiriyor. Bu suların buz tuttuğunu da gördük. Çok güzel bir şey. Çok e, şaşırdık.
Bir tane mi çekti? Böyle alttan bütün şeyi alsana ya.
Öğrenciyim Trabzon'da, aslen Erzincanlıyım ama her kış geliyoruz, ziyaret ediyoruz yani. Bu manzarayı her yerde göremiyoruz zaten. Türkiye'nin her yerinde görülmeyen manzara. Gördüğünüz gibi şelale bu çok doğal, güzel, keyifli. Herkesi davet ediyoruz.